Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere nefis mi nefis bir börek tarifim var. Böyle pırasalı, şöyle göstereyim, pırasalarımı doğradım. Tepsi böreği tarifi vereceğim. Hazır yufkadan yapacağız. Çok pratik bir şekilde. Bütün malzemelerim hazır. Hemen buyurun yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle bir adet orta boy kuru soğanımızı genişçe bir tavamızın veya tenceremizin içerisine yemeklik olacak şekilde doğruyoruz. Ve içerisine yarım çay bardağı ayçiçek yağımı döküyorum. Ve şimdi böyle ara ara karıştırarak hafiften soğanlarımın böyle yumuşamasını sağlıyorum. Soğanlarım burada pişerken burada böyle iki adet havucum var. Havucumu rendenin büyük yerinden güzelce rendeleyeceğim. Orta ateşte sürekli karıştırarak soğanlarımın yumuşamasını sağladım. Şimdi içerisine şöyle gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı dolusu biber domates salçası karışımı katıyorum. Sade biber salçası veya domates salçası da katabilirsiniz. Salça katmadan da bu böreği hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben böyle salça katınca daha da bir lezzetli olduğunu düşünüyorum. Daha güzel oluyor. Şimdi salçamı şöyle bir kavuruyorum. Burada da arkadaşlar bir kilogram pırasam vardı. Pırasamı temiz bir şekilde iyice yıkadıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi ince ince güzelce kıydım. Şimdi pırasamı içerisine döküyorum. Şöyle bir hemen karıştırayım. Hepsini dökeceğim. Böyle bol pırasalı olsun böreğim istedim. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar bu börek. Evet, güzelce leğenimi sıyırayım. Şimdi burada da iki adet az önce dediğim gibi havucum vardı orta boy. Onu da güzelce baş kısımlarını ve uç kısımlarını kestikten sonra temiz yıkadım ve rendenin büyük yerinden rendeledim. Onu da içerisine döküyorum. Ve şimdi ara ara karıştırarak güzelce yemeğimin pişmesini sağlayacağım arkadaşlar. Şimdi böyle çok göründüğüne bakmayın. Birazdan sönecek pırasalar. Şimdi birazdan sönünce diğer malzemelerini de katacağız. Pırasalarım pişmeye devam ediyor. Şimdi içerisine tuzunu ilave edeceğim. Tuzunu tamamen damak zevkinize bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle ben üç çay kaşığı dolusu atacağım. Hatta üç buçuk atıyorum.
Siz de kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz tuzunu. Şimdi tekrardan karıştırıyorum. Arkadaşlar ne kadar da güzel görünüyor böyle rengarenk. Havuç da çok güzel yakışıyor böyle bu böreğe. Katmadan da yapabilirsiniz havuç ama gerçekten çok güzel yakışıyor. Tavsiye ederim. Mutlaka siz de katın. Şimdi kapağı açık bir şekilde güzelce pırasalarımı pişireceğim. İç malzemem şu anda pişti. Arkadaşlar bakın böyle tamamen suyunu çekmesi gerekiyor. Ee, suyunu çekmesi için tavanızın kapağını açık bir şekilde ve ocağınızın altını da biraz açarsanız güzelce pırasalar tamamen suyunu çekmiş olur. Şimdi lezzet katması açısından iç malzememizin içerisine şöyle baharatlarını katacağım. Yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da kimyon katacağım. Kimyon sevmiyorsanız katmayabilirsiniz ama gerçekten lezzet veriyor. Ben çok seviyorum. Şimdi şöyle güzelce baharatlarını da kattıktan sonra güzelce karıştıracağım ve hemen ocağımın altını kapatıyorum. İç malzememi güzelce soğumaya bırakıyorum. İyice soğuması gerekiyor. Ve şimdi biz hemen böreğimizin sosunu hazırlamaya geçelim. İç malzememiz soğurken şimdi de böreğimizin sosunu hazırlıyoruz. Arkadaşlar burada iki adet yumurtam var. Yumurtalarımın bir tanesinin sarısını ayrı bir kabın içerisine ayıracağım. Şöyle hemen kırıyorum. Evet, bunu hemen kenara alıyorum. Klasik su bardaklarıyla böyle iki yüz mililitre bardakla bir su bardağı sütümü döküyorum. Aynı su bardağıyla bir su bardağı da yoğurt döküyorum. Burada da e, yine aynı su bardağıyla fakat böyle bir parmak eksik olacak şekilde ayçiçek yağımı döküyorum. Bir çay kaşığı da tuz katıyorum sosumun içerisine. Şimdi bu malzemeleri bir tel çırpıcıyla pürüzsüz olana dek güzelce çırpıyorum. Sosumu güzelce böyle pürüzsüz olacak şekilde güzelce çırptım. Şimdi onu kenara alıyorum ve iç malzemem de iyice soğudu. Şimdi içerisine yüz elli gram peynir katıyorum. Şöyle elinizle ufalayabilirsiniz. Arkadaşlar peynir katmadan da bu böreği hazırlayabilirsiniz. Ama daha da lezzetli olmasını istiyorsanız benim gibi siz de böyle peynir yüz elli gram kadar katabilirsiniz. Şimdi bunu güzelce içerisine bu şekilde ufalayıp iyice karıştıracağım. Hemen böreğimizi sermeye geçeceğiz. Peynirimi kattıktan sonra güzelce karıştırdım. Şu anda iç malzemem tamamen hazır. Şimdi arkadaşlar fırın tepsimizi ayçiçek yağı dökerek bir fırça yardımıyla her yerini güzel bir şekilde bu şekilde yağlıyoruz. Ben yağladım.
Şimdi burada ilk yufkamı alıyorum. Böyle tepsime güzelce yerleştiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle e, geri kalanı böyle e, sarksın dışarıya arkadaşlar. Şöyle yerleştirelim. Şimdi burada hazırlamış olduğumuz sosumuzdan güzelce yufkamızın üzerine böyle gezdirelim. Her tarafına gelsin. Kaşıkla döktükten sonra bir pasta fırçasıyla böyle güzelce sürelim. Her yerini ıslatıyoruz. Evet. Şimdi hemen diğer yufkamı alacağım ve güzelce üzerine koyacağım. Şöyle hemen bölüyorum yufkalarımı. Arkadaşlar böyle tepsimizi güzelce yerleştiriyoruz. Şöyle serelim. Çok pratik, çok basit bir börek arkadaşlar. Herkes çok rahatlıkla bu böreği hazırlayabilir. Şöyle güzel serdim. Şimdi hemen tekrardan sosumdan döküyorum. Şu çırpıcımı lavabonun içine bırakayım. Yerimi dar ediyor. Şöyle sosumuzu karıştırarak her yerine tekrardan döküyoruz. Ve fırçayla dediğim gibi hemen sürüyorum. Şimdi ben e, biraz böyle yufkamla tamamlayacağım. Daha sonra da iç malzememizi dökeceğiz. Evet, iki adet yufkamızı güzelce serdim. Tepsime yerleştirdim. Şimdi buradaki iç malzememi güzelce böyle sereceğim. Arkadaşlar iki kat yapacağız iç malzememizi. Çok güzel olacak. Şöyle hemen güzelce seriyorum. Yarısını sadece. Güzelce iç malzememi her yerine eşit olacak şekilde yaydım. Şimdi hemen diğer yufkamı da, kalan yufkalarımızı da aynı şekilde şöyle kapatıyorum. Her üzerini kapattığımızda mutlaka buradaki sostan sürüyoruz arkadaşlar. iki adet yufkamı da harcımı döktükten sonra güzelce kapadım. Şimdi kalan iç malzememi tekrardan üzerine döküyorum. Şöyle her tarafına yayacağım. Diğer iki kalan yufkamı da güzelce tekrardan üzerine kapatıp soslayacağım. Son olarak tekrardan göstereceğim size. Evet arkadaşlar, yufkalarımı serdim ve tepsimi tamamladım. Şimdi burada son olarak altıncı yufkamı böyle tepsimin boyutuna göre kesmiştim. E, kare olacak şekilde. Siz de kendi tepsinizin boyutuna göre son kalan yufkanızı bu şekilde kapatın üzerine. Ve şimdi bu kenar kısımlarını da bu şekilde kapatacağız. Şöyle, hatta burayı önce koyalım içi.
Benim yufkalarım çok büyük olmadığı için tepsimi kapatmadı. Eğer sizin yufkanız zaten bu ilk dibe serdiğiniz büyükse zaten bunu böyle örttüğünüzde tepsiniz tamamen kapanmış olacak. Arkadaşlar şimdi burada ayırmış olduğum sosum var. Sosumdan biraz ayırdım ve bir adet de yumurta sarımız vardı. Onu içerisine katıyorum ve şimdi tekrardan şuradaki tel çırpıcımla güzelce çırpacağım. Ve bu sosumu böyle böreğimin üzerine güzelce süreceğim buradaki pasta fırçamla. Daha sonra da üzerine susam serpeceğim. İsteğinize göre çörek otu da serpebilirsiniz. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına atacağım. Fırında da altı üstü güzelce kızarınca çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, pırasalı böreğim pişti. Şimdi fırından çıkartma zamanı. Aman da maşallah kabarmış, nefis görünüyor. Bakar mısınız? Şöyle bırakayım. Arkadaşlar böreğim benim fırınımda kırk kırk beş dakika kadar süreyle çok güzel bir şekilde pişti. Siz kontrollü olarak pişirin çünkü fırından fırına değişiklik gösterebilir. Böreğinizin altı üstü böyle nar gibi kızarmışsa pişmiş demektir. Şimdi biraz soğuduktan sonra güzelce dilimleyeceğim. Kare kare dilimleyebilirsiniz. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Ee, bu videom da bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.